Antalya kampımız 10 gün çok güzel geçti. Hazırlık maçlarımızda da istediğimiz yani skor olarak belki zaten hazırlık maçlarında skora dikkat etmiyoruz ama istediğimiz oyunu, yapmış olduğumuz planı uyguladığımızı gördük. Bilhassa son maç, Lazio maçı belki 5-2 gibi bir skor gözükebilir ama biz oynadığımız oyundan, ne yaptığımızdan gayet emindik. Zaten skora baktığınızda da 2 penaltı ve 2 tane de bireysel hata. Hatalar da benim istediğim oyun doğrultusunda yapılan hatalardı. O yüzden ben takımın kamp boyu süresince geçirdiği zamandan, oynadığı maçlardan çok memnundum. İnşallah bu oyunumuzu, bu isteğimizi, bu arzumuzu bu hafta başlayacak ikinci periyoda yansıtmaya çalışacağız. Takımımız hazırlanıyor. Son iki günümüz en iyi şekilde hazırlanıp maçımıza çıkacağız. Dediğim gibi Antalya kampından sonra bağlantılı bir şekilde Hatay'da da çalışmalarımız devam ediyor. Biz elimizden geldiği kadarıyla kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışacağız. Mücadelemizi edeceğiz, oyunumuzu oynayacağız. Taraftarlarımızı bekliyoruz. Bizim için belki bu haftanın en önemli konusu bu. Bütün Hatay'ı biz maça bekliyoruz. Çünkü artık bir yola çıkan Hatay var. Bu yolda yalnız yürümek zor oluyor. Bu yolda yürürken de tüm Hataylıları ben stadımıza bekliyorum. Gençlerimizi, yaşlılarımızı, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, ablalarımızı, teyzelerimizi, kız kardeşlerimizi. Yani imkanı olan herkesin maça gelmesini istiyorum. Çünkü onlar gelirse emin olsunlar ki biz daha rahat kazanacağımız maç olacak. Bir tek Mehdi var cezalı. Sakat hiçbir oyuncumuz bulunmamakta. Hepsi çok şükür geri döndü. Şimdi benim işim zorlaşıyor tabii ki. Çünkü kadromuz çok geniş, Allah'ımıza şükür. Ama onlar iyi olsun, ben zorlaşayım, hiç önemli değil. Ben elimden geldiği kadar adaletli bir şekilde kafamdaki 11'i oluşturup sahaya çıkarmaya çalışacağım.